Doktor Özlenen Özkan hocamız bayramlaşma törenimize teşrif ettiler.
Sayın hocalarım, değerli mesai arkadaşlarım, kıymetli Akdeniz Üniversitesi ailesi. Bu güzel günde sizlerle bir arada olmak, bir bayram öncesi yine aynı çatı altında, aynı gönül sofrasını paylaşmak benim için tarif edilemez bir mutluluk. Bayramlar birlik ve beraberliğimizi pekiştiren, gönülden gönüle köprü kuran, değerlerimizi yeniden hatırlatan çok özel vakitler. Kurban Bayramı adından anlaşılacağı üzere bir fedakarlık demek aslında. Yani bir başkası için bir şeyden gönüllü olarak vazgeçebilmek, sevdiklerimiz, ülkemiz, inandığımız değerler uğruna gerektiğinde kendi konfor alanımızdan çıkabilmek. Bugünlerde bu duyguya her zamankinden daha çok ihtiyacımız var sanki. Çünkü içinden geçtiğimiz dönem bizden tam olarak bunu istiyor, bekliyor. Kişisel hesaplardan, konfor alanlarımızdan vazgeçerek üniversitemiz ve ülkemiz için el birliğiyle çalışmak, üretmek ve çoğaltmak. Biliyorsunuz bu yaz Akdeniz Üniversitesi için sıradan bir yaz değil aslında. Belki de bir dönüm noktası olacak umuyorum. Araştırma Üniversitesi olma hedefimizde çıktığımız yolda en kritik virajdayız aslında. Sanıyorum Eylül'e doğru en genç araştırma üniversiteleri tekrar listelenir ve biz de orada hak ettiğimiz gibi yerimizi alırız. Bunu çok ümit, çok gönülden istiyorum. Çünkü gerçekten bir rektör olarak belki de bırakacağım en önemli sistem olacak üniversite adına. Çünkü birçok bina yapıyoruz belki ama binadan çok bence önemli olan insanların kafa yapısını değiştirebilmek ki en zoru bu. Aylar hatta yıllardır süren emeklerimiz umuyorum bu yürütülen projelerin gece gündüz demeden yapılan çalışmaların artık somut karşılığını almak üzere olduğumuzu görürüz ve belki de bu tören o açıklama yapılmadan önceki yüz yüze geldiğimiz törenlerden bir tanesidir. İşte bu yüzden bu bayramlaşma sıradan bir tebrikleşmeden çok fazlası olduğunu umut ediyorum. Bu bir vefa buluşması aslında. Üniversitemizi araştırma üniversitesi yapma hedefinde omuz omuza yürüyen insanların bayramı aslında bu. Her sabah laboratuvarını açan bir hocamızın emeği var bu yolda. Her raporun zamanına yetişmesine için gece gündüzüne katan idari personelimizin yine emeği var. Uluslararası bir dergide yayınlanan her makalede, üniversitemizin adını taşıyan her projede sizin emeğiniz, sizin inancınız ve sizin alın teriniz var. Sevgili yol arkadaşlarım, biz büyük bir aileyiz ve bu ailenin en güçlü bağı da birlikte üretmeye duyduğumuz tutku.
Bu üniversite sadece bir kurum değil, bu bina sadece duvarlardan, sınıflardan ibaret değil, bu yer aynı hayale inanan insanların yuvası. Biz birbirimize aynı değerlerle inanmakla bağlıyız. Birbirimizin başarısından sevinç duyduğumuz, zor zamanlarda omuz omuza verdiğimiz, ortak idealler uğruna birlikte yol aldığımız bir bağ bu. Bayramlar bize bunu hatırlatıyor tekrar. Biz bir aradaysak güçlü oluruz. Biz birbirimize kenetlenirsek aşamayacağımız engel yok. Kıymetli hocalarım, bir ülkenin kaderini bilimin elleri şekillendiriyor. Bunu her gün tekrar tekrar görüyoruz. Savaşlarla maalesef bunu görüyoruz. Ve biz bu kaderin mimarlarıyız. Sadece bugünü değil, yarını da inşa ediyoruz. Bugün verdiğimiz her ders yarının hekimini, öğretmenini, girişimcisini doğuruyor. Bugün yazdığımız her proje ülkenin bilim atlasına bir iz daha bırakıyor. Ve işte tam da bu yüzden kişisel çıkarlarımızdan daha büyük bir şeyler için çalışıyoruz hep beraber. Bizim için önemli olan koltuklar değil, kurduğumuz değerler sistemi. Önemli olan kariyer planlarımız değil, birlikte yükselttiğimiz bu kurumun itibarı. Çünkü biliyoruz ki biz varsak bu üniversite var. Bu üniversite güçlüyse de çok güçlü bir Türkiye var. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz demiş ki, kendiniz için değil, bağlı bulunduğunuz ulus için el birliğiyle çalışınız. Çalışmaların en yükseği budur. İşte bu anlayış bizim Akdeniz Üniversitesi ailesi olarak sahip çıktığımız değerlerin temeli. Hep birlikte ben değil, biz diyerek ilerlediğimiz sürece bu ülkeye, bu üniversiteye çok daha fazlasını hep beraber kazandıracağız. Sevgili yol arkadaşlarım, bugün gönlümüzdeki bayramı sadece birbirimize tebessüm ederek değil, aynı zamanda aynı hedefe yürüdüğümüzü bilerek kutlayalım lütfen. Bugün sadece iyi dileklerimizi değil, ortak ideallerimizi tazeleyelim. Ülkemiz için, Akdeniz Üniversitesi için çalışmaya devam edelim. Hangi görevde olursak olalım, hangi odada, hangi birimde, hangi fakültede olursak olalım, aklımızda hep aynı cümle olacak. Ben bu üniversite için, ülkem için ne yapabilirim? Çünkü biz bu ülkenin geleceğine sevdalıyız ve biz birlikte güçlüyüz. Bayramın getirdiği bu güzel iklimin tüm yıl boyunca gönüllerimize ferahlık, işlerimize bereket, ilişkilerimize kuvvet getirmesini diliyorum. Sağlıkla, umutla, huzurla dolu nice bayramlarda yeniden buluşmak ümidiyle Kurban Bayramımız kutlu olsun. Hepinize sevgi ve selamlarımı sunuyorum.
İyi bayramlar, sağ olun. İyi bayramlar hocam. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar diliyorum. Sağ olun. İyi bayramlar hocam. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi bayramlar, sağ olun.
İyi bayramlar. Çok bayramlar hocam. Sağ olun. İyi bayramlar. Ayağınıza sağlık. İyi bayramlar. İyi bayramlar.
İyi bayramlar dilerim.
Görüşürüz.